Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde istifal babı ile alakalı kitabımızın 5. alıştırmasını yapacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Arkadaşlar eğer kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza abone olup videolarımızı da eğer izliyorsanız videolarımızı da beğenebilirsiniz. Hemen alıştırmamıza geçiyorum. Alıştırmamıza baktığımızda aşağıdaki fiillerin ismi fail ve ismi mef'ul çekimlerini yapınız demiş. İsmi fail ve ismi mef'ul vezinlerine gelin şöyle bir kez daha bakalım. Bakınız ismi fail müstef'ilun şeklindeydi. İsmi mef'ul vezni ise istifal babından müstef'alun şeklinde idi. Buna uygun olarak biz ne yapacağız arkadaşlar? Çekimleri gerçekleştireceğiz. Evet. İlk fiilimiz istahbara idi arkadaşlar. İstahbara araştırdı, soruşturdu anlamına geliyordu. Bakın müstahbirun soruşturan anlamına gelir. Gördüğünüz gibi. Diğer taraftan bunu tesniye yaptığımızda müstahbirani soruşturan iki kişi ya da iki kimse olur. Müstahbirune soruşturanlar anlamına gelir burası. Müstahbiratün müennestir. Soruşturan bayan diyelim artık buraya. Bunu eylemi yapanların yine insan olduğu varsayımından hareketle böyle bir anlam veriyoruz. Müstahbiratani iki tane soruşturan bayan demek. Müstahbiratün soruşturan, araştıran bayanlar anlamına geliyor. Geçelim ismi mef'ulüne arkadaşlar. İsmi mef'ulü ise müstahberun şeklinde gelir. Bu da soruşturulan anlamına gelebilir. Soruşturma zamanı, mekanı anlamına gelebilir. Soruşturmak anlamına da gelebilir. Bir kez daha hatırlayalım. Efendim ziyadeli babların ismi mef'ulleri, ismi zaman, ismi mekan ve mimli mastar ifade eder. Kullanıma bağlı olarak diyelim. Mustahberun soruşturulan anlamına gelir. Mustahberani soruşturulan iki şey diyelim artık buraya. Mustahberune soruşturulan şeyler anlamına gelir arkadaşlar. Mustahberatun soruşturulan bir müennes şey diyebiliriz. Mustahberatani soruşturulan iki müennes şey deriz arkadaşlar buraya. Müstahberatun soruşturulan efendim müennes şeyler deriz gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. İstehze'e fiilinden, istehze'e fiilinden arkadaşlar ismi fail, ismi mef'ule devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi ismi failimiz ilgili fiilimizden müstehzi'ün şeklindedir. Alay eden ya da dalga geçen anlamına gelir burası. Müstehzi'ani, alay eden iki kimse anlamına gelir. Müstehzi'une, alay eden, dalga geçen iki kimse, geçenler cemidir anlamına gelir. Alay edenler demektir. Müstehzi'etün arkadaşlar, alay eden bir bayan diyebiliriz. Müstehzi'etani, alay eden iki bayan ya da iki müennes şey diyebiliriz. Müstehzi'atün, alay eden, dalga geçen bayanlar olarak burayı anlamlandırabiliriz. Geliyorum arkadaşlar, ismi failimiz böyleydi. Hemen ismi mef'ule. İsmi mef'ul de bu şekilde arkadaşlar. Hemen ifade edelim. Müstehzeün, dalga geçilen, alay edilen anlamına gelir. Müstehzeani, alay edilen, dalga geçilen iki kimse anlamına gelir. Müstehzeüne, alay edilen, dalga geçilen kimseler anlamını içerir. Müstehzeetün, alay edilen, dalga geçilen kimse, bayan diyebiliriz buraya. Ya da müennes bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Müstehzeetani, alay edilen efendim müennes iki kimse diyebiliriz. Ve müstehzeatun, alay edilen, dalga geçilen müennesler ya da bayanlar şeklinde buraya da anlam verebiliyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar bir diğer fiilimize. Bakınız diğer fiilimiz ise istemarra. İstemarra sürdü, devam etti anlamına gelir. Müstemirrun, süren, devam eden demektir. Müstemirrani, süren, devam eden iki şey. Müstemirrune, devam eden şeyler diyebiliriz buraya artık. Müstemirratün, devam eden müennes bir şey. Müstemirratani, devam eden müennes iki şey. Müstemirratün, devam eden müennes şeyler anlamına gelmektedir arkadaşlar. Devam eden. Şimdi geliyoruz ismi mef'ulüne arkadaşlar. İsmi mef'ulüne arkadaşlar artık buraya devam edilen diyebilirim artık. Müstemerrun, devam edilen bir şey. Müstemerrani, devam edilen iki şey gibi düşünebiliriz. Müstemerrune, devam edilen şeyler olarak ifade edelim. Müstemerratün, devam edilen müennes bir şey. Müstemerratani, devam edilen iki müennes şey. Müstemerratün, devam edilen efendim müennes şeyler olarak da burayı ifade ederiz arkadaşlar.
Bazen sürdü, devam etti anlamını görebiliyoruz. Sürdürmek anlamında sözlüğün verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Devam arkadaşlar, devamlı olmak efendim, ayrılmamak gibi anlamlara da istemerranın geldiğini söyleyebiliriz. Tabii biz burada biraz daha kalıp oluşumu bakımından bir anlam vermeye çalıştık. İşte ismi mef'ullerin arkadaşlar edilgen, etken değil de edilgen olma yönüyle anlamlarına dikkat çekmeye çalıştık. Şunu her zaman söyleyeceğiz. İsmi mef'uller mi daha çok kullanılır, ismi failler mi? İsmi faillerin Arapçada ben daha çok kullanıldığına şahit oluyorum. İsmi mef'uller biraz daha az kullanılıyor ismi faillere göre. Ama bu her ismi mef'ulün kullandığı, kullanılabileceği anlamına gelmiyor. Ama biz yine kalıp oluşumu bakımından, kalıp formasyonu bakımından konuyu ele almaya gayret ediyoruz. Onu ifade edelim. Devam edelim. İsteygaza. Bakın isteygaza da uyandı anlamına gelir. Hemen şuradan ifade edelim. İsteygaza uyandıydı. Müsteykizun ismi faildir. Uyanan anlamına gelir. Müsteykizan uyanan iki kimse anlamına gelir. Müsteykizune uyananlar anlamına gelir arkadaşlar. Müsteykizatün uyanan bir müennes. Yani uyanan bir bayan diyelim hadi buna. Müsteykizatani uyanan iki bayan. Efendim müsteykizatün uyanan bayanlar anlamına gelir. Onu da ifade edelim. Evet. Şimdi burada isteygaza fiiline baktığımızda uyandı efendim, canlandı, tetikte oldu gibi arkadaşlar anlamı var. Mesela lam harfi ceriyle yine hissetti, bir şeyi hissetti gibi anlamlar ortaya çıkmakta. Mesela biz de müsteygazun uyanılan diyebiliriz. Kendisine karşı uyanılan bir şey gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Müsteygazun uyanılan diyelim. Tetikte olunan belki diyebiliriz. Dikkatli olunan diyebiliriz arkadaşlar. Müsteygazane uyanılan iki şey. Müsteygazune uyanılan şeyler. Müsteygazatun uyanılan bir müennes şey. Müsteygazatane uyanılan ya da kendisine karşı tetikte olunan müennes iki şey diyebiliriz buraya. Müsteygazatün uyanılan, kendisine karşı tetikte olunan müennes şeyler diyebiliyoruz buraya da. Geçiyorum arkadaşlar. İstefade. İstefade Faydalandı anlamına gelmekte idi arkadaşlar. Şimdi biz de o anlam üzerinden ismi faile anlam vermeye çalışacağız. Müstefidun, bakın efendim istifade eden, faydalanan, müstefidani faydalanan iki müzekker diyelim. Müstefidune faydalanan efendim iki faydalanan müzekkerler diyelim arkadaşlar. Müstefidetün faydalanan müennes bir şey. Müstefidetani faydalanan iki müennes şey ya da faydalanan iki bayan da diyebiliriz. Müstefidatün efendim faydalanan bayanlar şeklinde de burayı ifade ederiz. Geliyoruz ismi mef'ulüne arkadaşlar. Bakınız ismi mef'ulü de bu şekilde. Evet. Müstefadun faydalanılan anlamına gelir. Müstefadani arkadaşlar faydalanılan iki şey diyelim. Müstefadune faydalanılan şeyler anlamına gelir. Müstefadetün faydalanılan müennes bir şey diyebiliriz. Müstefadetani faydalanılan efendim kendisinden istifade edilen müennes iki şey diyebiliriz. Müstefadatün arkadaşlar faydalanılan efendim müennes şeyler diyebiliriz. Bakın burada ilmun, ulumun müstefadetün faydalanılan ilimler şeklinde bir terkip oluşturabiliriz mesela arkadaşlar. Tabi burada aynı zamanda faydalı olan ilimler şeklinde de bunu düşünebiliriz. Bir şeyden fayda elde edilmişse o şey fayda sağlamıştır gibi bir izahta bulunabiliriz. Gelelim buraya değerli arkadaşlar. İstagna. Bu istagna zengin oldu ve ihtiyaç duymadı anlamlarına gelmekteydi. Gördüğünüz gibi. Burada biz yine zengin oldu, müstahni oldu diyebiliriz arkadaşlar. Müstagnin ya da el müstagni, bunu daha önce ifade ettik. Mankus bir isimdi. O isimlerin özelliklerine bakarsınız arkadaşlar. Zengin olan diyelim ya da ihtiyaç duymayan diyebiliriz. Müstagniyani, zengin olan iki kimse diyelim. Müstagnune, zenginler diyelim ya da zengin olanlar diyelim. Efendim ihtiyaç duymayanlar diyelim. Müstagniyetün, zengin olan bir bayan diyebiliriz buraya. Müstagniyetani, zengin olan iki bayan diyebiliriz arkadaşlar. Müstagniyatun, zengin olan ya da ihtiyaç duymayan bayanlar şeklinde burayı ifade edebiliriz.
Şimdi bakın bunun arkadaşlar ihtiyaç duymayan anlamından hareketle müstahnan ya da el müstahna ihtiyaç duyulmayan bir şey diyebiliriz. Müstagne yani ihtiyaç duyulmayan iki müzekker şey. Müstagnevne ihtiyaç duyulmayan müzekker şeyler şeklinde burayı anlayabiliriz. Müstagneyetün bakın ihtiyaç duyulmayan müennes bir şey. Müstagneyetani yine ihtiyaç duyulmayan müennes iki şey. Müstagneyatün efendim ihtiyaç duyulmayan müennes şeyler gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Burayı da devam ediyoruz. Diğer bir fiilimiz istevla, işgal etti, ele geçirdi anlamlarına gelmekte idi arkadaşlar. Hemen bunu da ifade edelim. Müstevlin ya da el müstevli arkadaşlar mankus bir isimdir malumunuz. Ele geçiren, işgal eden diyelim. Müstevli yani işgal eden iki müzekker şey diyelim. Müstevlüne işgal eden müzekkerler diyebiliriz buraya. Müstevliyetün işgal eden efendim müennes bir şey. İsterseniz bayan diyebilirsiniz. Müstevliyetani işgal eden iki müennes şey. Müstevliyatün efendim işgal eden müennes şeyler ya da işgal eden bayanlar. Müstevlüne işgal eden erkekler. Müstevliyan işgal eden iki erkek. Müstevli ya da müstevlin işgal eden bir erkek şeklinde de bunu arkadaşlar ifade edebiliriz. Kalıp formasyon itibariyle ben diyorum. Bizim burada arkadaşlar tamamen nahiv biraz bağlamı nahivle de ilişkilendirebiliriz. Bunlara eşdizim denir ya da sentaks dediğimiz durumdur. Bunlardan yoksun olarak tamamen kelimenin efendim sözlük anlamına uygun olarak burada bir isimlendirmeye çalışıyoruz. Onu söyleyelim. Ama buradaki kelimelerimiz herhangi bir cümle içerisinde karşımıza çıktığında orada ne şekilde anlam verebileceğimizi o cümlenin kurgusu, cümledeki diğer kelimeler bize ne yapacak? Katkı sağlayacaktır. Onu da ifade edelim. Evet, müstevlen ya da el müstevla işgal edilen demek arkadaşlar. Müstevle yani işgal edilen iki müzekker şey, müstevlevne işgal edilen müzekker şeyler diyebiliriz. Müstevleyetün işgal edilen bir müennes şey, müstevleyetani işgal edilen iki müennes şey, ele geçirilen iki müennes şey de diyebiliriz. Müstevleyatün işgal edilen müennes şeyler ya da ele geçirilen müennes şeyler şeklinde burayı dile getirebiliriz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Bu vesileyle efendim 5. alıştırmamızda bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde efendim 6. alıştırmamız ve akabinde 7. alıştırmamızı gerçekleştireceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.